Herkese merhaba dostlar. Ekonomist Çoban kanalında çok özel bir video ile karşınızdayız. Bu zamana kadar bu kanalda hiç konuşmadığımız, benim hiç dillendirmediğim özel bir konu, özel bir olgu. Big Reset'i konuşacağız bugün sevgili Ulrich'le beraber. Nedir merak ettiğin?
Ee, Big Reset var mı? Korkmalı mıyız? Etkisi ne olacak? Etkisi olur mu? Bize nedir?
Big Reset nedir mesela?
Bu konularla ilgili bize bilgi verir misin?
Aklım döndüğünce, şey aklım el verdiği, dilim döndüğünce anlatmaya çalışayım. Bir kere Big Reset var mı? Evet, Big Reset var. Bizim bildiğimiz manada kafamızda oluşan, birilerinin bir düğmeye basarak oluşturacağı, daha öncesinden sinsice planlanmış bir olgu değil bu. Ee, birazdan onlara geleceğim. Ama Big Reset var ve olacak. Olmak da zorunda. Neden olacağını birazdan anlatacağım. Fakat biraz şeyi açmak lazım. Big Reset korkusu var insanlarda. E, ve kafalarında şöyle bir imaj var. Küreselciler, üst akıl, o aileler, bu işin başındakiler sanki böyle şeytani, sinsice bir planla bir Big Reset planlamış. Bir düğmeye basacaklar, bir şeyler olacak, her şey alt üst olacak, hayat alt üst olacak gibi planlanmış bir olguyu ya da bir hareketi anlıyorlar ya da anlatıyorlar.
Ya da korkutuyorlar. Böyle bir korku saltıyorlar.
Ya da korkuyorlar ya da korkutuyorlar. Evet. Korkulmalı mı? Bence evet, korkulmalı. Böyle bir şey var mı? Var diyorum. Ama önceden sinsice planlanmış bir olay değil bu. Mecburiyetten planlanmış bir olay bu. Birilerinin cebinden parayı almak, başka bir yere yönlendirmek vesaire için değil. İşe şuradan başlayalım. Biz bir finansal sistemin içerisindeyiz. Finansal sistem aslında başka bir sisteme, başka bir yönetim sistemine hizmet ediyor. Biraz daha derine gitmek lazım. Şimdi insanlar sanıyorlar ki bu işin başında duranlar, parayı yönetenler, bu aileler bizim cebimizdeki paraya göz koydu. Bizim cebimizdeki paraları alıp o paralarla zengin olup o paralarla dünyayı idare ediyorlar ve sistemlerini böyle devam ettirmek istiyorlar. Halbuki konu hiç oraya yakın bile değil. Çünkü sizin bildiğiniz manada o işin başında duranlar aslında cebinizdeki parayla ya da o parayı almakla hiç ilgilenmiyor. O parayı alarak zengin olmayacağını biliyor. Sadece o güce hakim olmak zorunda. Para burada sadece bir illüzyon. Seni güçlü hissettiren, sana zengin hissettiren illüzyon. Bu adamlar niye senin cebindeki paraya göz dikmiyor sence?
Biz fakiriz çünkü onlar zengin ve sömürü üzerine bir uzun süre, belki de yüz yıl süren bir düzen vardı.
Fakirlikleri parasızlıktan mı Kaynak azlığından mı? Kaynak azlığını ya da kaynaklarını düzgün şekilde kullanamıyor ve sömürülüyor olmasından mı?
Üretim temelli herhalde.
Üretmemesinden mi? Aptallıktan mı? Yoksa az paraları olmasından mı sence?
Muhtemelen üretim eksiğine, o kaynakları verimli kullanamayıp ya da başkalarına kaptırmalarından.
Paraya neden göz dikmiyor biliyor musun? Çünkü parayı zaten kendisi icat etti. Çünkü o parayı kendisi basabiliyor. Cebine para koymak isterse banknotlar halinde koyabiliyor. Hatta banknotlara da ihtiyaç duymuyor. Dijital rakamlarla hesabına geçebiliyor. O hesabındakileri de banknota çevirebiliyor. Yani burada para tamamen işin illüzyonu. İhtiyacı olan şey senin paran değil. O zaten var olmayan bir olgu. Kağıt paralarla ilgili daha önce konuştuk. Altınla ilgili daha önce konuştuk. Adamın derdi o parayı senden almak değil. Seni o para karşılığında istediği şekilde kullanabilmek. Bunu bireysel olarak da algılayabilirsin. Bunu toplumsal olarak ülkeler bazında da algılayabilirsin. Parayı hedef gibi çıpalıyor. O para üzerine kurduğu yalan bir dünya var. O paranın karşılığı yok. Şu anda ürettiğinle altın olsun, buğday olsun, toprak olsun, aklına gelen her üretimle basılmış para miktarı birbirine eşit değil.
Hatta uçurum her gün gitgide artıyor.
Arada çok büyük bir uçurum var. O yüzden paraya ihtiyacı yok. Adam parayı alabiliyor zaten, üretebiliyor. Yani basabildiğim şeyi niye senin cebinden almaya çalışayım?
Ne yapmak istiyor peki?
Ee, yapmak istediği bu finansal sistemi kurarken, bu kapitalist sistemi kurarken yapmak istediği şeyi zaten yaptı, başardı. Şimdi hepimizi iPhone'un kölesi etti. Şimdi hepimizi sosyal medyadaki saçma sapanlığın peşine, e, hepimizi markaların bağımlısı etti. Hepimizi bir alışveriş çılgını haline getirdi. Hepimizi bir tüketim toplumu haline getirdi. Karşılığında ne veriyoruz?
Ömrümüzü veriyoruz, yaşamımızı veriyoruz.
Hayatlarımızı veriyoruz.
O paraları kazanmak için günlerce çalışıyoruz.
Evet.
Aylarca, senelerce.
Mesai altı, mesai adı altında birilerine hayatlarımızı satıyoruz. Ek olarak da insanları aptal bırakmak için koydukları o e, ne diyeyim havuçlar, önümüze koyduğu havuçlara biat etmiş insanlar topluluğu haline geliyoruz. Onların istediği işte bu. Ben bu sistemi kurayım, sen benim kölem olarak çalış, sen benim kölem olarak üret, üretebildiğin değerli şeyleri ben senden alayım, sana da karşılığında değersiz kağıtlar vereyim. Sen de mutlu ol, o değersiz kağıtlarla sahte mutluluklar, geçici mutluluklar satın al kendine ve yaşıyormuş gibi hisset, mutluymuş gibi hisset, aptal kal.
Aptal kal ki bu aptallığı da öv, bu aptallığı da ortaya sosyal medyayla ya da eskiden televizyondu bu, şimdi sosyal medyaya sirayet etti. Bu aptallığı da biz bu ekranlar aracılığıyla legal ve mutluluk verici hale getirelim. Sen de buna inan, yanındaki de inansın, karın da inansın, doğan çocukların da buna inansın. Siz hepiniz baş kaldırmadan, düşünmeden, sorgulamadan I Q olarak aşağıya doğru birbirinize yakınsayın. Toplumlar gerçekten, Amerikan toplumuna bak, belki de dünyanın en aptal toplumudur ha. Bize de benzer. Biz de o yolda çok ilerliyoruz. Ama Amerikalılar gerçekten aptal bırakılmış, aptal bırakılmaya da hızla devam eden bir ülke. Fertleri ne coğrafya bilir doğru düzgün, e, ne hayat bilir.
Genel kültür yok, birçok
Akıl yürütme, pratik zeka, genel kültür bunlardan çok uzaktır.
matematik yok, evet.
Fast food kültürü, popüler kültür, N B A, cart curtla aptal bırakılmış ve sürekli de o aptallığa doğru evrilmeye devam ediyor. İşte bu aklın senden istediği bu. Aptal ol. Bunların içerisinde de kaymak tabaka var. Zekiler. O zekiler de zaten bu işi organize edenler. Organize İşler filminde olduğu gibi dümeni organize edenler var. Tabutun içindekiler var. Tabutu taşıyanlar var. Adam diyor ki sen burada kal, ya tabutun içinde ol ya da tabutu taşıyanlardan ol. Ben de bu işi organize eden olarak istediğime erişeyim.
Peki bu bir sistemdi. Big Reset'te şimdi yeni bir düzen mi, sistem mi geliyor?
Big Reset mecburiyetten oluşuyor. Big Reset olması gereken bir sonuç. Bir matematiksel işlem var diyelim, işlem serisi. İşlem artı, eksi, çarpı, bölü bir sürü şeyden oluşuyor. En sonunda bunların hepsini yaparsan en sonunda kesin ve net bir sonuç çıkıyor değil mi? Matematiksel olarak.
Eşittirin yanında, evet.
Evet. Şimdiki finansal sistemin de işte bu türev piyasalar, kaldıraçlı işlemler, opsiyonlar, e, karşılıksız para basmalar, enflasyonlar, faizler, bunların hepsini üst üste uzun dönemde koyarsan sonunda o işlemin sonucu gibi bir sonuç çıkacak.
Opsiyon, senetler, tahviller.
Sonuç kaç? Sıfır. Ee, ve iflas. Bu finansal sistem iflas etmek zorunda. Finansal sistemin iflas edeceğini ben biliyorum ya. O üst akıl benden çok daha önce bunu biliyordu. Çok daha önce farkına vardı ve buna yönelik olarak da bazı aksiyonlar almak zorundaydı. Belki bu Big Reset'i artık mecburiyetten planlayıp mecburiyetten uygulamaya sokacaklar. Yani mecburiyetin sonucunu gördüler ve e, kontrollü bir Big Reset'le onlar hayatlarına, kaymaklı hayatlarına devam etmeye çalışacaklar. Şimdi şeyi anlatayım. Finansal sistem neden batmaya mahkum?
Hayatta her şey denge arayışında, bu dünya üzerindeki her şey. Vücudumuz için de bu söz konusu. Homeostasis denen bir şey var. Vücut homeostasise ulaşmaya çalışıyor, dengeye ulaşmaya çalışıyor. Tansiyonun varsa onu düşürmeye, kan şekerin varsa insülin salgılayıp şekeri düşürmeye vesaire vesaire. Finansal sistem de bir denge arayışında. Fiyatlar nasıl oluşuyor? Bir malın fiyatı nasıl oluşuyor?
Arz talep dengesine göre.
Ne ile? Arz talep dengesi.
Dengesine göre. Öğretilen bu. <laughs>
Dengeye göre değil mi? Tabii eğer müdahale etmezsen.
Hı hı.
Denge. İşte anahtar kelime bu. Finansal sistem, e, eski bakkal terazileri vardı, hatırlar mısın?
Hı hı.
Bu yana işte pirinci koyardın.
Ağırlığı koyar.
Buradaki şeye de ağırlığı koyardın.
Baskı.
Finansal sistem buna çok benziyor. Bu teraziye çok benziyor. Şimdi bu tarafta üretilen mal, hizmet, değerler, kaynaklar vesaire var. Bu tarafta da piyasada dönen altın ya da maddi değerler var. Ee, eskiden bu denge sürekli birbirine çok yakın şu şekilde oynardı. Çok büyük problemler yaşanmazdı. Yaşanacak olanlar da yaşanır, birkaç sene içerisinde yine dengeye gelirdi. Şimdi bu durumun başındakiler, bu Big Reset'i bize maalesef zorunlu olarak yaşatacak kişiler bu dengeyi şöyle bozdular. Hatırlıyorsan karşılıksız para basmayla iş çığırından çıktı dedik. Ama hikaye burada başlamadı. Kapitalist sistem zaten uzun vadede çökmeye mecbur. Çünkü içinde faiz var. Çünkü içinde doğal olarak enflasyon var. E, üstüne bir de karşılıksız para var. Şimdi üretilen mal ve hizmet, değer burada. Para burada. Karşılıksız para basmaya başladığın zaman bu taraftaki miktar artıyor değil mi? O zaman terazi böyle olur.
Hı hı.
Peki terazi nasıl dengede kalır?
Yani ya maden, emtia şey, evet.
Bu tarafa bir şey koyman lazım. Bu tarafa ya buraya bastığın para kadar karşılık e, kaynak, değer, üretim koyman lazım ya da bir şey koyman lazım yerine ağırlık olarak aynı ağırlığı çekecek. Ne koydular buraya? Yok cevabın.
Yani başka bir şeylere gitti kafam. Demek ki bu yüzden altın madenleri arıyorlar vesaire yapıyorlar gibi şey yapıyorlar.
Buraya ne koydular?
Hayal mi koydular bilmiyorum.
Hayal bir koydular, evet hayal koydular ama hayalin bir adı var. Borç.
Borç.
Buraya bunu basarken buraya da borç bastılar. Böylelikle bunu dengede tutmaya çalıştılar. Fakat işte bu borçlanma, bu karşılıksız para basımı enflasyon ve faiz olarak başka bir ağırlık getirdi bu tarafa doğru.
Bu tarafa doğru gelen ağırlığı dengelemek için ne yaptılar?
Gelen para bastı.
Para bastılar. Balon büyüdü. İki tarafa da yüklü miktarda borç, yüklü miktarda para, yüklü miktarda borç, yüklü miktarda para. Şimdi terazi bu kadar bu kadar oynadığı zaman krizler yaşanıyor. Hala da yaşıyoruz bu krizleri. Bunu oynatmamak için buraya para basıp koyuyorlar. Sonra buraya faiz arttırıp enflasyonla boğuşmak için borç yazıyorlar. Her zaman bunu dengede tutmaya çalışıyor. Ama bak sürekli bunun üstüne yeni para konuyor. Bu kefeye sürekli yeni para koyuyor. Buraya da sürekli yeni borç koyuyor. Peki totalde buraya tonlarca, belki milyon tonlarca, maddeselleştirmek için öyle söylüyorum, para. Buraya da milyon tonlarca borç koyarsan bu terazi böyle böyle oynamaz belki ama
Kırılır bir noktadan sonra, yani ağırlık şey kaldırılmaz.
işte çok galiba çok anlaşılabilir bir şekilde anlatmışım. Terazi kırılır. Big Reset bu terazinin kırılmasıdır. İşte biz zorunlu olarak bu Big Reset'i terazi kırıldığında yaşayacağız. Ve maalesef ki çok yakın olduğumuzu düşünüyorum. Asıl korkutucu olan taraf bu. Bir laf var biliyor musun? Bu terazi bu sıkleti çekmez diyor. İşte artık bu terazi bu sikleti çekmez. Big Reset bunun, bu finansal sistemin kırılışıdır. Teraziyi bir finansal sistem olarak göreceksek Big Reset de bunun kırılışıdır. Şimdi soru şu, terazinin kontrolsüz kırılmasını mı bekleyelim yoksa teraziyi kontrollü mü kıralım?
Tabii ki kontrollü kırmak isterdim. Yani bir krizde, bir olağanüstü bir hale karşı.
Hemen akıl yürütelim. Terazi kontrolsüz kırılırsa ne olur?
Yani büyük bir kaos, büyük bir kriz olur. Kontrol edilemeyen bir durumlar ve bana da zararı olabilir.
Bu işi organize edenlere de zarar olur.
Edenler için söylüyorum.
Eğer terazi kontrolsüz kırılırsa o çok güvendikleri insanlara havuç diye sundukları para var ya, onları da kurtarmaz. Onlar da paramparça ve perişan olur. Ee, ama işte bu adamlar önceden benim şu anda anlattıklarımı çok daha önceden bilebildiği, çok daha feasible, rakamsal, büyüklüksel ya da işte sonuçlarını, yaşanabilecekleri, modellemeleri çok daha büyük imkanlarla yaptıkları ve benden de çok daha zeki, şeytani zekalara sahip oldukları için bunu daha önce gördüler ve bunu organize ediyorlar. Bunu organize edip kontrollü kırarlarsa kaynaklara, bu terazinin kontrolsüz kırılması durumunda etrafa saçılacak kaynaklara sahip çıkamazsın. Ama kontrollü kırarsan, ne zaman kırılacağını, nasıl kırılacağını biliyorsan, o kaynaklara daha önceden hakim olup ona göre kırarsan bu senin yararına olacak.
Şimdi bu terazi neden kırılacak? Bu adamlar neden bunu öngördüler? Bu bizim şeye benziyor biraz da. Mülteci barındırıyoruz ya, çok miktarda dengesiz mülteci alıyoruz ya, bizim habitat bu şekilde bozuluyor ya.
Hı hı. Hı hı.
Ee, bir videoda da hatta bu mülteci problemi diyeyim. Çünkü bu bizim için bir problem. Hem sosyal hem de çok daha büyük, e, sosyallikten daha büyük ekonomik bir problem. Bugün yaşadığımız enflasyonun bile çok büyük bir sebebi yönetsel ya da ekonomik hatalar vesaire. Ek olarak bir e, mülteci sorunu yüzünden çok büyük enflasyon ve kırılmış bir fiyat algısı yaşıyoruz. Detaylı anlatırım, şaşırtıcı bilgiler var orada da. Şimdi buna benziyor. Sen habitatın içerisine doğal olmayan bir kalabalık, doğal olmayan o habitatta yaşaması, yaşamaması gereken aslında ya da o habitatın büyümesini, olağan bir büyüme var, olağan bir hayat var. Bir anda yerle yeksan edecek bir şeylerle o habitatı bozarsın. Kapitalist sistemde de özellikle türev ürünler ve kaldıraçlı piyasalar, opsiyonlarla bu finansal habitatı çok hızlı şekilde bozdular. Finansal enflasyon diyeyim ben buna ya da işte Big Reset enflasyonu diyeyim ben bunu. Ee, artık terazinin sikleti çekemeyeceği yere geldik. Kapitalist sistem neden batmak zorunda ya da bu finansal sistem neden batmak zorunda? Çünkü gelir adaletsizliği var, kaynak adaletsizliği var, kaynaklar eşit dağıtılmıyor. Ee, birileri büyük bir pastanın yüzde doksan beşini yüzde beşlik belki de daha küçük bir nüfus sahip olmuş ve yönetirken pastanın geri kalan yüzde beşlik bölümünü yüzde doksan beşlik bir nüfus.
Zenginler daha da zenginleşiyor, fakirler daha da fakirleşiyor.
Şimdi bu nereye kadar gidebilir? Bitecek ya. Hepsini geçtim baba. Her şey çok yolunda bile gitseydi, içinde faiz varsa bir sistemin olmayan bir para gerektiriyor faiz. Yani çok basite indirgeyerek söyleyeyim. Bana diyelim ki sende bir kilo buğday var, bende de bir altın var. Bir kilo buğday, bir kilo altın takası edersek biz devamlı bu sistem çatlamaz. Ama sende buğday var, bende altın yok. Sen diyorsun ki bana, ben sana buğdayı vereyim ama sen bana bir kilo yüz gram altın ver.
Bir açık doğdu. yüz gramlık bir açık doğdu. Bunun adı da faiz. Şimdi o açığı kapatmak için başka şeyler yapmak zorundayız biz. Ya üreteceğiz, ya Ali'nin külahını Veli'ye giydireceğiz vesaire vesaire gibi. Faizin, Peygamber Efendimizin de herhalde veda hutbesinde söylediği işte faizin her türlüsü yasaklanmıştır, ayaklarımın altındadır dediği şeydeki mantık aslında bu. İçinde faiz olan balon şekilde şişecek bir ekonomi batmaya mahkumdur. Daha basite indirgeyim mi? Babacığım, batmayacak sistem ne kadar ekmek o kadar köfte sistemidir. Ya da ne kadar köfte o kadar ekmek sistemidir. Yani bunu bozarsan, bu eşitliği, bu dengeyi bozarsan o sistem ileride batacaktır. Yani bizim asıl kapitalist sistemin batacak olmasının sebebi ne kadar ekmek o kadar köftenin doğru şekilde çalışmıyor olması. Bir gün batacaktı zaten. Şimdi kaldıraçlılarla çok daha hızlandırdılar. Kaldıraçları da neden olduğunu anlatayım. Bak yine mantıksal. Biraz konu uzadı ama çok eğlenceli bence. Çok keyifli. Eskiden kriz tarihlerine bak. Global ekonomik kriz tarihlerine bak. Şunu göreceksin. Hiç bilmiyorum bilgin var mı ya da baktın mı?
Yok, bakmadım o kronolojik.
Yaklaşık yedi sene aralıklarla. Eskiden e, bu finansal sistemi, kapitalist sisteme geçişin ilk döneminde çok daha uzundu bu aralıklar. Sonra işte dünya globalleştikçe, iletişim hızlandıkça, e, insanlar birbirine yakınlaştıkça, piyasalar birbirine yakınlaştıkça bu krizlerin süresi kısala kısala son otuz beş kırk seneye şöyle nakşetti. Yaklaşık yedi senede bir global krizler görüyoruz. İşte iki bin bir, iki bin sekiz gibi. Şimdi global krizler maalesef kimsenin haberi olmadan gerçekleşiyor. Yani biz bir global krize nasıl bakıyoruz? Bir finansal krize nasıl bakıyoruz? Borsalar yüzde yirmi, yüzde otuz değer kaybettiğinde bu bir krizdir deniyor ve altı ay, yedi ay, bir sene o krizden çıkılmaya çalışılıyor idi. Şimdi borsalar yüzde yirmi, yüzde otuzu bir haftada kaybedip sonra geri kazanabiliyorlar.
Biraz haberlerle de bize yönlendirip bilgi sağlıyorlardı. Yani onlar kriz var dediğinde biz biraz şey yapıyorduk.
Yok yok, net sonucunu görmüyor musun? Yani borsa yıkılıyor. Yüzde yirmi, yüzde otuz kara perşembeleri hatırla, işte devalüe olan rakamları hatırla.
Hı hı.
Şimdi o devalüasyonları biz bir günde yaşıyoruz.
Bundan iki üç sene öncesine kadar Türk lirası dolar karşılığına bak yani neler oldu neler bitti. Bunları yedi senede bir yaşanacak ve bir sene bir buçuk senede içinden çıkılacak krizleri biz neredeyse her ay ya da iki üç ayda bir diyeyim, daha hafife indirgeyim. iki üç ayda bir, bir günlük, iki günlük, üç günlük halleriyle yaşıyoruz. Bunun sebebi de kaldıraçlı işlemler ekonomisi. Yani çünkü yüzde yirmi, yüzde otuz aşağı gelen maddi değerler birkaç gün içerisinde tekrar üstüne orayı kapatıp hatta üstüne de gidebiliyor.
Doğru, kaldırasız yapamaz bu hareket.
Kaldıraçsız olmazdı ama kaldıraçlı bunlar çok kolay. Ha, bir, bak, bir bakıma işte şey denebilir. Ulan teknoloji, modernite ne güzel yaş- yapmışlar. Bakın artık o krizler yaşam. Oğlum o krizler kalp krizleri. O kalp krizlerini yedi senede bir yaşıyorduk. Şimdi iki üç ayda bir yaşıyoruz. Bu kadar sık kalp krizi adamı öldürür. Finansal sistem bu yüzden ölecek. Hepimiz gibi ölecek. Yani bak mükemmel bir kapitalist sistem bile kurulmuş olsaydı ortaya. Yahu ne imparatorluklar battı. Osmanlı Devleti battı. Sultan Süleyman'a kalmadı. Hepimiz öleceğiz. Bu sistem de ölecek. Yani ebedi var olacak tek şey Allahü Teala. Ya güneş bile sönecek kardeşim. Finansal sistem bitmiş çok.
Daha yakın zamana gelirsek yani fiziki mi durmak gerekir? Peki bu Big Reset'ten ben minimum nasıl yırtarım diye sorayım.
Dört senedir Ekonomist Çoban'da sen biliyorsun. Dört senedir takip edenler de biliyor. Ben sadece dolar, borsa, forex mi konuştum?
Yok, çok şey konuştum.
Aslında ne konuştum, ne sinyaller verdim? Hangi konular var? Beni bir ekonomi kanalından ayıran ne özelliklerim vardı? Bu kanalda buğday diye video çektim.
Doğru, buğdaydı.
Bu kanalda et diye video çektim. Yine bu kanalda en iyi yatırımın sulanabilir tarım arazisi olduğuna dair video çektim.
Doğru, doğru.
Bunu başka yerde yakın zamanda görmeye başladık. Ama dört sene önce herhangi bir ekonomistten böyle bir şey duymuyorduk, değil mi?
Kesinlikle.
İşte bu dört senedir anlatmaya çalıştığım, insanlara hazırlamaya çalıştığım şey aslında bu. Şimdi değerli olacak şeyler oksijen. Şimdi değerli olacak şeyler güneş. Şimdi değerli olacak şeyler et. Şimdi değerli olacak şey buğday.
Besin yani.
Hayatta kalacak şartları sağlayacak ögeler, gerçekler ve altın. Bak bunlar gerçekler. Ben niye şey diyorum? Kriptoları kabul etmiyorum diyorum. Bir varlık değiller.
Hatta kağıta basılı paraları da kabul etmiyorum diyorum. Çünkü onlar da aslında bir varlık değil. Bunlar gerçek değil. Borsa da gerçek değil. Kağıt üzerinde imzaladığınız hiçbir şey gerçek değil. Gerçek olan ne? İşte bu saydığım varlıklar. Elle tutabildiğin, gözle görebildiğin, senin işine yarayacak ve zor zamanlarda değer atfedilen, özellikle pandemide küçük bir örneğini yaşadınız, hala akıllanmadınız mı? Dedim ki bir gün, şu anda bir e, gökdelenin otuz ikinci katında evine hapis, alışverişini yapamamış bir aile babası bir çuval altın mı tercih eder, bir çuval patates mi? Pandemide bunun örneğini yaşadık. Pandemiden önce toprağa dönün diye hem bu kanalda hem de Mustafa Yılmaz'da videolar çektim. Genellikle kadınlardan ters tepki aldık. Erkekler daha anlayışlıydı bu konuda, daha çabuk kavrayabildiler. İnsanlardan şeyi aldık. Biz ya bu kadınları nasıl ikna ederiz? Eşlerimizi nasıl ikna ederiz? Bir musibet ikna etti. Pandemiden sonra şimdi köye, kırsala göç. O da çok yanlış gidiyor da böyle bir akım doğdu. Orada da mı anlamadın?
Şu anda da özellikle İstanbul için bir de deprem korkusuyla insanları biraz şey yapıyorlar.
İsta- o İstanbul'a özgü. Bak ben global, küresel bir şeyden bahsediyorum. Hatta kameraya dönüp söyleyeyim. Arkadaşlar, yarın öbür gün şunu hayal edin sadece kafanızda. Önümüzdeki on beş gün boyunca internet olmayacak. Ya da önümüzdeki on beş gün boyunca elektrik olmayacak. Size devletler, sistemler elektrik sağlayamayacak. Elektrik olmayınca tabii internet de olmuyor, iletişiminiz de olmuyor. Böyle bir senaryoyu hayal edin. Buna çok uzak değiliz. Korkutmak için söylemiyorum. Ama biraz daha artık aklımızı başımıza alıp, biraz daha doğamızın gereği, biraz daha insanlığın gereği, biraz daha akılcılığın gereği işlere eğilmemiz lazım. Erkekler biraz daha erkek gibi, kadınlar biraz daha kadın gibi olmak zorunda.
Biraz özümüze dönmemiz gerekiyor yani.
Ee, evet, özümüze döneceğiz. Türümüzün gerektirdiği, e, soyumuzun gerektirdiği yeteneklere kavuşmak zorundayız. Toprak, toprakla barışmak zorundayız. Doğayla barışmak zorundayız. Ekip biçmeyi belki öğrenmek zorundayız. Hayatta kalmayı, mücadele etmeyi, savaşmayı, kavga etmeyi, ee, daha fazla gitmeyeyim üstüne ama daha zor şeyleri de öğrenmek zorundayız.
Yani buraya...
Yani konu uzayacak da.
Neyse, Big Reset'i burada kapatalım. Kapatmayalım da şöyle yapalım. Çünkü bu konu belki saatlerce konuşulması gereken bir konu. Belki sorularınızla aslında gidip gelmesi gereken bir konu. Ee, alalım aşağıya soruları, yorumları. Onlar üzerinden yine gidelim. Belki bir canlı yayın. Belki beş altı saatlik bir canlı yayın. Ben yapabilirim.
Ben telefon şarjını düşündüm direkt. <laughs>
Herkesin sorularını takarız şarja. Herkesin sorularını yanıtlamaya çalıştığım daha derin, daha uzun uzun, şu anda aklımıza gelmemiş, söylenememiş şeyleri. Bunu yapabiliriz. Aşağıya yazalım, yorumlarda fikir teatisinde bulunalım. Sizden şöyle de bir ricam var. Eğer bu sohbet hoşunuza gittiyse, belki bu video ile ilk kez karşınıza çıkmış olabilirim. Bu sohbet hoşunuza gittiyse kanala abone olup bildirim zilini açın. Biraz da kanala faydamız olsun, bu kanalın büyümesini istiyorum. Çünkü özüme dönüyorum. Özümde yapmak istediğim şeyleri yapmaya başladım. Yine bir ek bilgi. Aşağıda açıklama kısmında sosyal medya hesapları var. Oradan lütfen takip edin. Telegram grubumuz var. Oraya dahil olun. Yine aşağıda Fark Edenler T V diye bir YouTube kanalı var. Orada da hayata dair içinde ekonomi olmayan bu tarz sohbetlerimiz oluyor ve olacak. Orayı da takip etmenizi öneririm. Eğer fikirlerim sizi birazcık aa yaptıysa. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.